Merhaba arkadaşlar. Üçüncü dersimizin dördüncü kısmını tamamlamıştık. Bu videoda beşinci kısmından devam ediyorum. Bu dersimizde ikiden fazla parametreler üzerine pivot table çeşitlerimiz devam edecek. Hala örnekler üzerinden sizlerin bakış açısını pekiştiriyorum. Pivot table üzerinde yapacağımız daha çok çalışma var. Fakat ikiden fazla parametreler için bir örnek daha yapalım. Belki bir örnek daha farklı bir analiz metodu daha var aklımda. Onu da göstereceğim. Gitgide derslerimiz daha detaylanıp daha farklı şekiller görüyorsunuz. Başlıyorum ikiden fazla parametreli pivot table'lar için. Sorumlu kişiyi şuraya ekleyelim. Sorumlu kişi üzerinden bir analiz yapalım. Bunların altına ürün çeşitliliğini ekleyelim. Yine bölgeyi ekleyelim. Bölgenin altına da yılı getirelim. Arkadaşlar ben bir önceki videomda açıklamıştım. Fakat bunda da açıklamak zorundayım. Çünkü biliyorsunuz Google aramalarında ilk kez arama yapıp herhangi bir örneğe rastlayabilir Excel öğrenmek isteyen insanlar. Bu yüzden bazı detayları her videomda açıklamak zorunda kalabilirim. Şimdi tabloyu oluşturduğumla birlikte bir design görüyorsunuz. Adet sayısını da getirelim değerleri arkadaşlar. Fakat bu design ben daha önceden hazırladığım için bu şekilde. Tekrardan ilk etapta sekmeler halinde göstermediğimizde bu tabloların orijinali nasıl oluyor? Şöyle şunu da şuraya getireyim. Size tekrardan göstereyim. Ne dedik? CTRL ve Shift tuşunu kullanarak ilk olarak sağ yön ok tuşuna, ondan sonra hiç CTRL ve Shift'ten elimizi çekmeden aşağıya tüm tabloyu seçebiliyoruz. Ekle tuşundan Pivot Table'a geliyoruz. Yeni çalışma sayfası diyoruz. Var olan çalışma sayfasını zaten size anlatacağım. Yeni çalışma sayfasında eğer ki sekmeler halinde gösterilmeden tablo nasıl gözüküyor diye baktığımızda sorumlu kişinin altına ürün çeşitliliği getirdiğimizde bakın alt alta. Fakat sekmeler halinde dediğimizde her bir parametre, her bir sütunda bu sayede rahat şekilde görebiliyoruz diyorum. Ve ben şu sonradan eklediğim sayfayı siliyorum. Sayfa 3'e geri geliyorum. Gördüğünüz üzere.
Şimdi bunun üzerinde bir karşılaştırma yapalım. Tekrardan ana tabloya uygun olması açısından şöyle bir renklendirme dedik. Bölgeler, yıllar 2019-2018, 2019-2018 şeklinde ilerliyor. Sorumlu kişiler ve ürün çeşitliliği. Şimdi genel toplama geldiğimizde ilk etapta Andrew sorumlu kişinin ürün çeşitliliğini büyükten küçüğe, yani her sorumlu kişiye ait ürün çeşitliliğinin satışını büyükten küçüğe sıralamak istiyorum. Daha sonra satışçılar arasında bir sıralama yapmak istiyorum. Sırala diyorum büyükten küçüğe. Sırala diyorum büyükten küçüğe. Gördüğünüz üzere sıralama değişti. İlk önce her satıcıya ait ürünleri büyükten küçüğe sıraladık. Daha sonra da satışçıları büyükten küçüğe sıraladık. Ve sayıları şekillendirelim arkadaşlar. Bütün sayı kısmını içeren kısmı seçtik. Sağ yön dedik. Hücre biçimlendire geldik. Sayı kısmından ondalık ayrıcımızı kullandık. Ondalık basamağı sıfıra getirdik ve tamam dedik. Bunları zaten göstermişim diğer derslerde, fakat ilk kez açanlara istinaden kısa kısa bilgilendirmeler yapıyorum. Arkadaşlar bu arada direkt aramalardan bu dersleri bulanlar olduysa kısaca bir bilgilendirmede bulunmak istiyorum sizlere. Bütün detaylar yani Excel'i başından itibaren anlattım. Bir önceki eğitimleri izlediklerinde eksik oldukları konuları görebilirler ve onlara istinaden bilgilendirmeleri de bulabilirler. Evet arkadaşlar, tablomuzu ana hatlarıyla gerçekleştirdik. Toplamları görüyoruz. Bütün merkez yıllar arasındaki toplam satışlar, sorumlu kişi ürün çeşitliliği anlamında sorumlu kişi üzerinden bir analiz gerçekleştiriyoruz. Bakıyoruz, Jones Batı bölgesinde 2019'da ve 2018'de hiçbir ürünü satamamış. Doğu bölgesinde 2019-2018'de yaptığı satışlar, baktığınızda 2018'deki satış sayısı 330 iken 2019'da 66, ciddi bir başarısızlık örneği var. Takip edilmesi gereken süreçtir. Bu müşteriler artık yoklar mı? Yoksa artık bizim ürünlerimizi beğenmiyorlar mı? Yanlış fiyat politikası mı uyguluyoruz? Hani problem nedir? Kısaca bu analizler üzerine durulmak zorundadır. Merkezde gene hiçbir satış yapmamış.
Tekrardan devam ediyorum. Jardin'in aynı şekilde bölgesel anlamda satışları görülüyor. Yalnızca merkezde bir satış yaptığı görülüyor. 2018'de 126 satış yaparken 2019'da 155 satış yapmış. Baktığınızda toplam rakamlarda başarılı gibi göründüyse de 2018'de kurşun kalemde satış yaparken 2019'da aynı ürün gamında hiçbir satış olmamış. Farklı ürün gamlarında bir satış olmuş. Bu da sorgulanması gereken bir tablodur. Yani her başarı da baktığınızda nereden kaynaklanıyor onu da ya da başarısızlık da onu da sorgulamak gerekir. Bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Peki şimdi buraya baktığınızda bazı bölgelerde full satışlar var, bazı bölgelerde satışlar yok. Ben belki bu tabloyu ilk kez gören kişi olarak düşünüyorum kendimi ve diyorum ki niye bazı bölgelerde bazı satışçıların satışı var, bazı yerlerde bazı satışçıların satışı yok? Hemen şöyle bir tekrardan çalışma yapmak isterim. Acaba hangi bölgelere hangi satışçılar hakim? Bu yüzden mi bazı bölgelerde bazı satışçılar satışı yapıyor, bazı bölgelerde bazı satışçılar satışı yapamıyor? Hemen bu tablo üzerinde ufak bir çalışma yapabilirsiniz. Bölgeyi zaten yıllara sahibiz, yıl anlamında ve bölge anlamında karşılaştırdık. Bir de böyle bir çalışma yaptığınızda gördüğünüz üzere bölgeyi en başa koydum. Yıllar kaldı. Ben tekrardan alt toplama bir renk daha vermek istiyorum. Ben tablomda bir değişiklik yaptım. Aslında daha pratik bir tabloya ulaştım. Ben hem bölgeyi görüyorum, hem sorumlu kişiyi görüyorum, hem de ürünleri görüyorum. Ürünleri görmeden yalnızca sorumlu kişileri incelemek istiyorum. Daha sonra da ürün detayına girmek istiyorum. Bakın, buralara tıkladığınızda hepsini birden de tıklayabiliyorsunuz ama şimdilik bu şekilde göstermek istiyorum size. Basit bir şekilde. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, ürünleri sakladım. Sadece satışçılar ve bölge üzerine devam ettim ve güzel bir tablo çıktı karşımıza baktığınızda. Zaten daha önce büyükten küçüğe sıralamıştım fakat bölgesel anlamda bir sıralama yapmadığım için burayı da büyükten küçüğe sıraladığımızda bakın değişti.
Evet, bölgelere ait satışçıları görüyoruz. Satışçılara ait satılan adetleri görüyoruz. Artık ben satışçı özelinde bir analiz yapabilirim. Merkezden Kivel'ı incelemek istiyorum. Bakın diğer satışçılar kapalı. Kivel'ın satışlarını görüyorsunuz. Kivel kalem setini 2019'da 42, 2018'de 96 satarken 2019'da 42 satmış. Neden bu düşüş? 2018'de tutkal satmış, 2019'da satamamış. Neden? 2018'de sıra hiç satmamışken sırayı 2009'da satmış. Fakat genel toplamda 2018'e göre düşük olduğu için başarısızdır. İlk etapta büyük tablodan bu farklılıkları da görebiliyorsunuz. Ne demek bu farklılıklar? Bu farklılıklar, bakın ben 2019 benim için şu an önemlidir. En son yıl olduğu için. 2018'e göre 2019'un düşük olanlarını burada görüyorum. Bu başarılı, başarılı, direkt Kivel'la konuşma ihtiyacı duyuyorum. Başarılı, başarısız Morgan. Morgan'ı açıyorum ve diyorum ki 2018'de kurşun kalem satmışsın, 2019'da satamamışsın. Neden? 2018'de hiç başarın yok, 2019'da belli başlı bir başarım var. Tebrikler kalem setinde. Tutkal da satamamışsın. Neden? Yani seni başarısız kılan kurşun kalem ve tutkal satışının eksikliğidir şeklinde devam ediyoruz. Smith başarılı. Doğu bölgesine geliyoruz. Ciddi bir başarısızlık oranı var. Jones 2018'de 330 satmışken 2019'da 66 gibi ciddi anlamda bir düşüş yaşamış ve nedenlerine baktığımızda ciddi anlamda bir kurşun kalem satışı yok. Ciddi anlamda bir tutkal satışı yok. Kalem setinde bir başarı var. Yine ciddi anlamda tükenmez kalem satışı yok. Neden diye sorgulanmalı. Parents tamamen başarısız. Neredeyse hiç satış yapmamış. 2018'de satış yapmış şeklinde inceleyebiliriz. Arkadaşlar, bölge, sorumlu kişi, ürün çeşitliliği anlamında da farklı bakış açısı getirebildiğimi düşünüyorum size. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere diyorum. İyi günler diliyorum.